Değerli arkadaşlar, adalet denince ilk akla Hazreti Ömer akla gelir. Müslüman olduktan sonra ve Müslümanların emirel mümini olduktan sonra adaletten hiç şaşmamıştır. Emirel müminin oğlu olmaz. Bir kararname hazırlar ve bu kararnameyi de bütün valiliklere gönderir. Bu kararname hem günümüzdeki yöneticilere, hem post sahiplerine, posta oturmuş post sahiplerine ve günümüzdeki ümmeti Müslümana ders niteliğindedir. Bu kararname hazırlıyor, bütün valiliklere de gönderiyor. Kararnamede aynen şu yazıyor. Benim ailemden birisi ya da birileri, benim kavmimden birileri, eğer ki valilikleri bulunduğu yerlere, valiliklerin olduğu yerlere ticari bir maksatla ya da bir ziyaretle gelirse bunlara ümmeti Müslümandan ayrı bir ayrıcalık tanıyan valileri görevden alırım diyor. Görevden azlederim diyor. Böyle bir kararname yayınlıyor ve bütün valiliklere de gönderiyor bunu. Günümüz yöneticileriyle bugünü kıyaslayabiliriz. Ya da bugünümüzde post sahipleri olanlara, posta oturanlarla bunu da kıyaslayabiliriz. Posta oturan ölüyor, ya oğlu geçiyor ya damadı geçiyor. Ya da milletvekilidir dedesi, hala milletvekili olanlar var. Ya da bir siyasi partinin genel başkanıdır ve hala onun uşaklarına ya da onun arhabalarına gittikleri, kazandıkları belediyelerde ya da başka yerlerde özel ilgi gösteriliyor. Veya ülkeyi yönetenin çocukları diyelim, evlatları diyelim, herhangi bir yere gittiği zaman aynı millet gibi mi gösteriliyor yoksa milletten ayrı bir ayrıcalık mı gösteriliyor? Ya da milletin insanını illa belirli yerlerde olan yönetimde bulunanlar, devletin yönetiminde bulunanlar aynı şartlarda mı değerlendiriliyor yoksa torpilleri olan af oluyor, afa uğruyor ya da hemen işe sokulabiliyor, referans olunabiliyor. Bakın Hazreti Ömer radıyallahu anh bu genelgenin sonunda neler oluyor anlatalım inşallah. Dilimizin döndüğünce ilahi kelimetullah için yedi hilalce. O günlerde cihat için Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah İbni Ömer ve Abdurrahman İbni Ömer cihat için Mısır'a gidiyor.
Amr bin As da Abdullah İbni Ömer'le, o gün oranın valisi Amr bin As'tır. Abdullah İbni Ömer'le Amr bin As çok birbirlerini seven, birbirlerine değer veren çok iyi bir arkadaştır. Birbirlerini çok severler. Allah için birbirlerini de çok severler. Amr bin As, Abdullah İbni Ömer'in geldiğini duyuyor. Ama Ömer'in korkusundan Abdullah İbni Ömer'i karşılayamıyor. Ziyarete de gidemiyor. İlgilenemiyor da ama içi içini de yiyor Amr bin As'ın. Diyor ki ne yapsam ne etsem de Abdullah İbni Ömer'le bir araya gelsem de bir kucaklaşsam diyor. Ama karşılaşamıyor, Ömer'in korkusundan korkuyor. Genelge yayınlamış, kararname çıkmış. Amr bin As da Hazreti Ömer'den çok korkuyor. Amr bin As diyor ki ben Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den ve Hazreti Ebu Bekir'den sonra Ömer üzerine adaletli birini tanımadım diyor. Ve Abdullah İbni Ömer, Abdurrahman İbni Ömer bir türlü Amr bin As'la bir araya gelemiyorlar. Bir gece Abdurrahman İbni Ömer ve Ebu Sirve denilen birisi gece nefislerine uyuyorlar, gaflete düşüyorlar, içki içiyorlar ve zerhoş oluyorlar. Sabah kalktıklarında da çok pişman oluyorlar. Pişman oluyorlar ve hat uygulatmak istiyorlar. Bunu Abdullah İbni Ömer'e anlatıyorlar. Abdullah İbni Ömer hat uygulanması gerektiğini söylüyor. Kardeşine ve Ebu Sirve'ye hat uygulanması gerektiğini söylüyor. Ve bunları alıyor. Günümüzde olsa hani Hazreti Ömer'in adaletinden bahsedenler var ya, günümüzde olsa herhangi bir post sahibinin, posta oturanın oğlu ya da siyasi partinin liderinin oğlu ya da ülkeyi yönetenin oğlu tekrardan pişman olup bana hat uygulat der mi? Babam nasıl olsa burada vali, babam nasıl olsa hakim, babam nasıl olsa savcı, babam nasıl olsa siyasi parti lideri der. Ne hattı der ya. Böyle üstünü kapatır gider. Herhangi bir suç işlese bile. Ama Abdurrahman İbni Ömer pişman oluyor. Gerçekten pişman oluyorlar, üzülüyorlar. Abdullah İbni Ömer'e anlatıyorlar durumu. Abdullah İbni Ömer de hat uygulanması gerektiğini söylüyor ve bunları alıyor.
Abdurrahman İbni Ömer'i ve Ebu Sirve'yi alıyor. Amr İbni As'ın karşısına geçiyorlar. Amr bin As bunları görünce çok seviniyor. Abdullah İbni Ömer'i görünce çok seviniyor ve orada karşılıyor ve işin detayını da Abdullah İbni Ömer anlatınca çok şaşırıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Had uygulatmak için getirdiğini, had uygulatmak için geldiklerini anlayınca çok şaşırıyor. Üzülüyor. Had uygulayacak ama korkuyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh böyle bir genelge yayınladı ama acaba arkasında durur mu diye de korkuyor. Endişeleniyor ama Abdullah İbni Ömer diyor ki sen bu hatı uygulamalısın diyor. Uygulamazsan babam sana gerekeni yapar diyor. Amr bin As, Abdurrahman İbni Ömer'le Ebu Sirve'yi valiliğin önünde bir arada herkese uyguladığı yerde o hattı uyguluyor. Daha sonra da içeri aldırttırıyor bunları. Bunları içeri aldırtıyor. Abdullah İbni Ömer de bunların başlarını tıraş ediyor. Ve Abdullah İbni Ömer Amr bin As'a diyor ki sen bunları haber vermelisin babama diyor. Emirel Mümininin bilgisi olması lazım. Eğer bunu başka yerden duyarsa sana yapacağını bilir o diyor. Hemen Amr bin As tabii ki korkuyor. Bir mektup yazıyor. Olan biteni anlatıyor ve Hazreti Ömer'e gönderiyor. Hazreti Ömer mektubu okuyor, açıyor, bakıyor ve kendisi de bir mektup yazıyor Hazreti Ömer. Ey Asi oğlu Asi diyor. Asi'nin oğlu diyor. Ya Amr bin As demiyor. Ey Asi oğlu Asi. Asi'nin oğlu diyor. Sen diyor benim oğlum suç işlemiş, had uygulatmış ama sen bunu milletin görebileceği bir meydanda hattı uygulatmamışsın diyor. Amr bin As'a öyle diyor. Ey Asi oğlu Asi diyor. Sen benim adaletimi bilmez misin? Benim adaletimi bilmeseydin sana yapacağımı biliyordum diyor. Tabi mektubu okuyor, geliyor Amr bin As'a, korkuyor ve tekrar bir cevap yazıyor.
Ey emir el müminin diyor. Ben diğer milletten, diğer ümmetten, ümmeti Muhammed'in ümmetinden ayrı tutmadım diyor. Herkese nerede had uygulattıysam orada had uygulattım diyor. Ayrıcalık tanımadım diyor. Ve böyle bir mektup daha yazıyor. Emir el Müminin bir mektup daha yazıyor. Ey Asi'nin oğlu Asi diyor. Hemen diyor onu, oğlumu demiyor, onu en kötü elbiseleri giydir, en kötü bir bineğe bindir, bana gönder diyor. Amr bin As aynen Emir el Mümininin dediği gibi yapıyor. Hazreti Ömer ne de istediyse, ne dediyse onun gibi kötü bir elbise giydiriyor. Kötü bir binek veriyor altına ve Medine'ye yolluyor. Abdurrahman İbni Ömer Medine'ye geliyor, geli gelmez Hazreti Ömer'in önüne geli gelmez Hazreti Ömer bunu kamçıyla dövmeye başlıyor. Dövmeye başlayınca Abdurrahman İbni Ömer, baba diyor, zaten hastayım, niye beni dövüyorsun? Had zaten uygulattım diyor. Haddımı uygulattım diyor, beni niye dövüyorsun diyor. Ben seni had için dövmüyorum diyor. Bir baba olarak dövüyorum diyor. Bir baba olarak seni dövüyorum diyor. Ve Abdurrahman İbni Ömer'i öyle bir dövüyor ki, hasta olmasına rağmen öyle bir dövüyor ki neredeyse haşat ediyor. Abdurrahman İbni Ömer'i alıp götürüyorlar. Zaten daha sonra da fazla uzun sürmüyor. Başka bir hastalıktan ya da başka bir hastalıktan dolayı vefat ediyor. Fazla yaşamıyor. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Aslında Emir el Müminin yani Hazreti Ömer bugünümüze o güne ders verdiği gibi bugünümüze de ders veriyor. Bugün Hazreti Ömer'in adaletinden bahsedenler, Hazreti Ömer'in sözlerinden bahseden yöneticiler, posta oturmuşlar, tahta oturmuşlar. Belirli ailelerin çocukları hep sürekli devam ederek makam işgal edenler. Hazreti Ömer'den bahsetmeye hakkınız var mı ki yani? Hazreti Ömer'i anladınız mı ki yani? Hazreti Ömer'in hangi hayatını anladınız? Evet, Allah onlardan ebeden razı olsun. Umarım anlatabilmişimdir bir şeyler. Umarım dilim dönmüştür. İlahi Kelimetullah için 7 hilalce bugüne Hazreti Ömer'in hayatından ders aktarabilmişimdir.